Herkese merhabalar. İşte Burda takipçileri. Yine uzman klinik psikolog Nilüfer ile karşınızdayız. Nilüfer merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sıcaklarla boğuşmaca. Bugün sadece anne baba değiliz ve ilişkiyi acaba nasıl kurtarabiliriz? Ebeveynlik ve partnerimiz arasındaki dengeyi nasıl sağlarız gibi sorulara cevap arayacağız seninle beraber. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım bize neler söyleyeceksin. Dilersen başlayalım.
Tabii, seni dinliyorum.
Evet, ebeveyn olduktan sonra çiftlerin ilişkilerinde en çok karşılaşılan değişimler nelerdir?
Ebeveynlik de aslında sadece bireysel değil, ilişkisel kimlikleri de yeniden şekillendiren bir süreç oluyor. Çiftlerin karşılaştıkları tabii ki en büyük değişimler burada rol değişimi oluyor. İlk çocukla birlikte çiftlerin hayatına artık bir ebeveynlik kimliği dahil oluyor ve burada partner kimliği geri plana atılmış oluyor. Zaman yönetimi çok zorlaşıyor bu süreçte. Çünkü kişisel alanlar daralıyor, uyku, dinlenme eksiklikleri nedeniyle stres artıyor. Ee, burada yine John Gottman'ın araştırmalarına göre çocuk doğumundan sonraki ilk üç yıl çiftlerin ilişki doyumunun en hızlı düştüğü dönem oluyor. Bu dönemde etkili iletişim kuramayan, duygusal bağını ihmal eden çiftlerde uzaklaşma ve çatışmalar sıklaşabiliyor. Yani değişim aslında sadece davranış düzeyinde değil, duygusal bağ düzeyinde de hissedilebiliyor.
Evet, anladım. Peki çocuk sahibi olmak eşler arası duygusal bağı nasıl etkileyebilir?
Duygusal bağ aslında hem güçlendirir. Çünkü çok kuvvetli bir şey de aynı zamanda çocuk sahibi olmak. Bu dönemde bedenlerimiz değişiyor, hormonlarımız değişiyor. Her ne kadar babalar çocuğu doğurmuyor olsalar da onların da hormonlarında çok büyük değişiklikler oluyor. Ee, uykusuzlukla birlikte hep böyle bir şey unutuyor muyum diye meşgul olabiliyoruz. Artık zihnimiz ve hayatımız da daha meşgul bir hale geliyor. Ve doğal olarak da çiftin aslında birbiriyle olan duygusal teması sekteye uğrayabiliyor. Ama burada şu çok önemli bir şey. Aslında ilişkiler de tıpkı yeni doğan bebeğimiz gibi dokunulmaya, hissedilmeye, görülmeye ihtiyaç duyuyor. O ilk dönemlerdeki dikkatimizin çoğu bebekte olduğu için eşimizle olan bağlantımızı gözden kaçırabiliyoruz ya da ilk başta önemsizleştirebiliyoruz. Çünkü o süreçte bir de her iki taraf da aynı anda hem yorgun hem hassas hem de anlaşılmak da istiyor. Dolayısıyla bunlar sorunlara yol açabiliyor. Birçok çift bu dönemde hani sanki artık bir takım gibiyiz, partner gibi değil de herkes ne yapmasını gerektiğini bilen bir takım halindeyiz diye hissedebiliyor. Ama beraber bebek büyütmek aslında duygusal olarak da birbirine tutunmayı gerektiriyor. Dolayısıyla partnerinizi sadece bir yardımcı ebeveyn gibi değil, hala sizin yanınızda olan güvenli kişi olarak görebilmeniz bu da çok önemli. Çünkü zaten zor zamanlarda ilişkiyi ayakta tutan şey hala birbirinizin gözünde değerli hissetmeniz oluyor.
Hı hı. Peki çocuğumuz bizim her şeyimiz oldu gibi, yani bunu tırnak içinde söylüyorum, düşünceler ilişkiyi olumlu ya da olumsuz etkiler mi? Etkilerse nasıl etkiler?
Aslında ne kadar tatlı bir cümle. Zaten çok sevgiyle söylenen de bir cümle. Çocuk bizim her şeyimiz oldu, her şeyimiz. Ama ilişkisel açıdan bazı riskler olabiliyor. Çünkü çocuk her şey olduğunda çiftler birbirine zaman ve enerji ayıramamaya başlayabiliyor. Bu da tabii ki bir süre sonra ilişkideki duygusal bir boşluk yaratabiliyor. Çocukları büyütürken bazen eşimizi gözden kaçırıyoruz. O-, onun da bir şeye ihtiyacı olabildiğini ya da görülmek istediğini unutabiliyoruz. Ama burada ben şunu çok önemsiyorum. Çocuklar sadece kendilerine yöneltilen ilgiye değil, anne babalarının birbirine nasıl davrandığını da izleyerek gelişiyorlar. Eğer anne ve baba birbirini seven, anlayan, birlikte gülen iki insan olarak görülüyorsa bu çocuk için çok büyük bir içsel güven duygusu da yaratıyor. Bir de şu var, bence bu da çok önemli bir şey. Biraz tabii geleceğe odaklı bir şey bu kısım. Çocuk bir gün büyüyüp evden gidecek. Ve o gün geldiğinde tekrar aslında ilişkinizin, evliliğinizin en başındaki o iki partnere döneceksiniz. Ama acaba o gün geldiğinde hala eşinizle birbirinize bakabiliyor, konuşabiliyor olacak mısınız? Bunun olmaması için de aslında çocuk her şey olmasın. Evet, çocuğumuz çok kıymetli olsun ama ilişkimiz de aynı kıymetle devam ediyor olsun. Çünkü zaten dediğimiz gibi güçlü bir ilişki çocuğa da güvenli bir zemin sunacak.
Peki çocuk sonrası eş kalabilmek neden önemli?
Çocuk sonrası eş kalabilmek çok önemli. Çünkü o aslında şöyle, hani hep konuşuyoruz ya, bu evliliğin bir meyvesi, bu çocuk, bu ilişkinin bir meyvesi. Aslında çok kıymetli bir şey. Ama o meyvenin sonrasında o ağaç hala ağaç olmaya devam ediyor aslında. O ilişki hala devam ediyor. Dolayısıyla çocuğu ne kadar önemsiyorsak o evliliği de o kadar önemseyen bir hale gelebilmek burada önemli. Çünkü o çocuk ne kadar sağlıklı, birbirine değer veren, birbirini anlayan bir ilişkinin içinde büyüyebilirse o ilişkiyi de örnek alacak. Ben her zaman çiftlerle bunu çalışmaktan çok mutlu oluyorum. Hep de şunu söylüyorum ebeveynlikle birlikte. Bir çocuğun aslında üç ebeveyni vardır deriz. Annesi, babası ve anne babası arasındaki ilişki. O çocuk o aradaki ilişkiden çok şey öğrenir. Mesela anne baba tartışır, çocuk tartışmayı öğrenir. O yüzden biz deriz ki çocuğun yanında tartıştığınız gibi çocuğun yanında barışın. Çünkü o çocuk o barışma yollarını da sizin yanınızda öğrenecek. İşte annem babama bir şey söyledi, babamın kalbi kırıldı ama beş dakika sonra annem işte bir gülücükle, bir öpücükle babamın gönlünü aldı. Demek ki gönül almak böyle yapılıyor gibi. Dolayısıyla o ilişkinin çocukla beraber devam ediyor, hatta güçleniyor olması En başta zaten çocuk için de çok önemli ama tabii ki ebeveynlik rolümüzün yanında partnerlik rolümüz için de çok kıymetli.
Peki ebeveynler bu dengeyi nasıl kurabilir ve onlara önerebileceğiniz günlük hayatında uygulayabileceği yöntemler var mıdır?
Evet, burada aslında çokça düşünülen büyük şeyler var. İşte sanki çocuğu bırakıp, eee, bir haftalık, on günlük tatiller ya da pahalı planlar yapılması gerekiyor artık çocuksuz bir vakitler geçirmesi gerekiyor gibi. Ama aslında bu kadar büyük şeylere ihtiyaç yok. Asıl etkiyi yaratan şey küçük ve düzenli olan şeyler. Günde birkaç dakika bile olsa sadece birbirinize ayırdığınız bir zaman olması. Ha, bugünün nasıl geçti? Bugün ne oldu? Özellikle ebeveynliğin ilk dönemlerinde işte babanın işe gittiği, annenin evde bebekle vakit geçirdiği süreçlerde bugün yeni bir şey oldu mu? İşte bugün konuşmaya başladı mı? Bugün neler yedi? Bugün nasıldı? Hani çocuğu bile konuşmak. Ama onun dışında da işte babanın da kendi hayatında biliyor musun? İşte bugün bunları yaşadım hani insan olarak. Ya da işte kadının da evde yaşadığı diğer problemlerle ilgili ya da iyi şeylerle ilgili. Aa, biliyor musun bugün bir kit-, kitaba başladım. İşte çok yoğundum, iki sayfa okuyabildim ama o bile bana çok iyi geldi dediği. Yani çok küçük bir sohbetten ve çok basit bir sohbetten bahsediyorum aslında. Yine bununla birlikte göz teması kurmak o kadar önemli ki bunu biz hep söylüyoruz çift terapisinde de. Ee, işte partnerinizle mesela mesajla konuşmayın, e, telefonda bile iletişim kurmaya çalışmayın. Mümkün olduğunca göz teması kurun, yüzüne bakarak konuşun. Çünkü sinir sistemlerimiz birbirine senkronlar özellikle partnerimizle. Ve o bağı, o ilişkiyi sürdürebilmek için yakın bir göz temasına, birbirimizle fiziksel temasa ihtiyacımız var. Bu bağ kurmanın en derin yollarından biri. Ve tabii ki bunun yanında sarılmak asla küçümsenmemeli. Birkaç dakikalık bir sıcak bir sarılma, beyinde yine güven ve bağlılık hissini yaratan hormonların salgılanmasını sağlıyor. Ve tabii ki de sözel olarak da işte ne oldu sana, neyin var demek yerine işte yanındayım, İstersen anlat, biraz konuşalım mı, buna mı ihtiyacın var? Çünkü birinin zorlandığı bir süreçte çözüm genelde aslında duygusal bir temasla bulunabilen bir hale gelebiliyor. Buradaki en önemli şey de aslında taraflardan biri zorlandığında diğeri sadece ne yapacağını değil, nasıl hissettiğini de umursadığında, hani hemen bir çözüm bulmak yerine, bunu daha önceki konuşmalarımızda da konuşmuştuk. Hemen bir çözüm bulmak yerine ya nasıl hissediyorsun? Gerçekten karşı tarafı anlamaktan bahsediyoruz aslında. Dediğimiz gibi derin bağı da son derece kuvvetlendiren şeyler bunlar.
Evet ama çocuk olduktan sonra özellikle bazı, eee, dediğin gibi yakınlaşmalar falan azalıyor. Eee, bu romantizmin, eee, yakınlaşmaların, cinsel bağın yeniden oluşması için önerilerin ne olur çiftlerde?
Bu da biraz şeyle ilgili aslında, hani artık çocuğumuz var, artık ebeveyn olduk. Partnerliğin şu an çok da önemli olmadığı bir süreçteyiz. Hani bunu şu an konuşmasak da olur.
Genelde onu geri plana atalım, çocuk var.
Evet, evet. Bir göz ardı ettiği bir süreç olabiliyor. Ama Altını çizmek istiyorum. Fiziksel ve duygusal yakınlık ilişkinin can suyu. Gerçekten en temelde ihtiyaç duyduğumuz şey. Tabii ki ilk dönemlerde yorgunluklar, beden algısındaki değişiklikler ya da zamansızlık gibi durumlar bu alanı etkileyebilir. Bu da çok normal. Hani hemen bir cinsellik yaşamaya ya da onu eskisi gibi bir sürece koymaya çalışın gibi bir şey asla söylemiyoruz. Hayatlarında çok büyük bir değişim oldu ve tabii ki de buna artık odaklanacaklar. Ama bununla beraber bu yakınlığın tamamen kaybolması çiftleri zamanla sadece ortak ebeveynler gibi hissettirebiliyor. Bir de şunu da belirtmek lazım. Aslında yakınlık sadece cinsellikten de ibaret değil. Romantizm demek de çok büyük sürprizler yapmak değil. Hani seninle bir çay içmek istedim demek bile, işte kendime kahve yapıyordum, bak sana da bir bardak bir fincan kahve getirdim demek bile aslında o bağı kuvvetlendiren bir şey. Birlikte gülmek, sarılmak, yan yana oturmak zaten o ilişkiyi çok besleyen şeyler. Burada ben fiziksel teması yine altını çiziyorum. Bebeğiniz kadar birbirinize de dokunun diyorum aslında. Çünkü ten, ten teması güvenin en temel yollarından biri. Ama şu da çok önemli. Lütfen şunu da unutmayın. Bu dönemde cinsellik sadece bir performans değil, bağlantı kurma aracı. Birbirinize yargısız bir şekilde yaklaştığınız, eğer isteksizliğiniz varsa bunu konuşabildiğiniz, hani geri çekilip uzaklaşmak yerine o duyguyu paylaştığınız bir süreç haline getirmeniz. Çünkü konuşulmayan her şey ilişkide mesafe yaratır ve bizim de en çok istemediğimiz şey zaten bu. Yakınlaşın, mümkün olduğunca fazla iletişim kurun.
Peki çocuk olduktan sonra ilişkilerde maalesef istenmeyen şeyler oldu ve taraflardan bir tanesi ya da her ikisi yalnızlık hissediyor. Eee, bu konuda tükenmişlik hissediyor. Bu durumda neler yapmalı sence? Ya da psikologlara danışması için hangi işaretler yeterlidir?
Böyle durumlarda yeni ebeveyn olan çiftlerde özellikle bu hisler çok sık yaşanıyor ama genelde dile getirilemiyor. Çünkü hani çok güzel bir his, işte zaten çok bazı durumlarda abartılan da şeyler işte anne baba olmak. Bunları söylemek sanki ayıpmış gibi de görülebiliyor. Dolayısıyla böyle bir süreçlerde işte bir taraf kendini çok yalnız hissediyor, diğer taraf da çok yetersiz, suçlu ya da dışlanmış olarak hissedebiliyor. Ama bunları dile getiremiyorlar. Eğer artık konuşmak bile zor geliyorsa, sabır eşiğiniz çok düştüyse, sürekli bir gerginlik yaşıyorsanız, hiçbir şeyden keyif alamıyorsanız, eşinizle duygusal teması tamamen kaybettiğinizi hissediyorsanız bunlar ciddi birer sinyaldir. Tükenmişlik sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal da olabilir. Bazen kişi kendini ne yapsam yetmiyor diye hisseder. Eğer bu duygular kronikleştiyse bir uzmandan destek almak, ilişkiyi kurtarmak açısından çok önemli olabilir.
Tabii ki yalnız hissetmek çok insani bir şeydir ama o yalnızlığı birlikte aşmak ilişkiyi daha sağlam bir hale getirir. O yüzden bu duyguların aslında başta bahsettiğim gibi utançla değil, farkındalıkla karşılanması gerekir. Bunu fark edip çözmek için adımlar atılabilir tabii ki de.
Aslında derim ki ben, güzel bir ilişkimizin olduğunu düşünüyorsak çocuk o ilişkinin içerisinde bir engel değil, aksine o mutlu olan ilişkinin bir paydaşı olmalı. Bu yüzden kendimizden kısarak yaşamak doğru değil diyebilir miyiz?
Tabii ki doğru. Burada işte rollerin birbirinin önüne geçmesi söz konusu olabiliyor. Artık anne oldum, artık baba oldum, onu yapamam, işte arkadaşlarımla dışarı o kadar sık çıkamam, işte kahve içmeye gitmem bile bir vicdan azabı yaratıyor. Aslında bunlar söz konusu olduğunda zaten sıkıntılar başlıyor. Sanki sadece anneymişim gibi. Ama hiçbir zaman sadece anne değiliz aslında. Annenin yanında bir eşiz, işte bir kadınız, bir insanız, bir evladız aynı zamanda kendi anne babamız da var. Hayat bizim üzerimize biçilen rollerle dolu. Tabii ki bunların öncelik sıraları var ama kendimi unutmak, kadınlığımı unutmak, eşliğimi unutmak ebeveynliğime de yansıyacak bir negatif etki. O yüzden de bunların hepsini mümkün olduğunca dengede tutabilmekten bahsediyoruz zaten.
Peki bu videoyu izleyenlere son olarak ne söylemek istersiniz? Akıllarında ne kalmalı sizce?
Ben şunu çok hatırlasınlar isterim. Çocuklar sevgi dolu bir evde büyümekten çok sevgi dolu bir ilişkiyi gözlemlemeye ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü hep anlattığım gibi o ilişkinin nasıl olduğuna bağlı olarak ileride kendi kurdukları ilişkileri o kaynaktan büyütüyorlar. Dolayısıyla ebeveynliğin kalitesi sadece çocuğa gösterilen ilgiye değil, çiftin birbirine gösterdiği özenle de şekilleniyor. Birbirinize verdiğiniz değer çocuğunuzun iç dünyasına ekilen en kıymetli tohumdur. O yüzden de mümkün olduğunca çocuğunuza yaptığınız yatırımı ilişkinize de yapmaya çalışın. Bu çaba bile inanın yeterli olacaktır.
Nilüfer, çok teşekkür ederim verdiğin bilgilerden dolayı.
Ben çok teşekkür ederim. Umarım herkes keyif almıştır.
Umarım herkes keyif almıştır. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmına Nilüfer'le yaptığımız kayıtların bir linkini bırakacağım. Buradan, e, dilediğiniz kayıda ulaşabilirsiniz. Herkese mutlu günler diliyorum.